Bir miktar alüminyum metali normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre oksijen gazı ile artansız reaksiyona girerek alüminyum oksit katısını oluşturuyor. Reaksiyon sırasında otuz dokuz virgül iki kilokalori ısı açığa çıktığına göre alüminyum oksit katısının molar oluşum ısısı kaç kilokaloridir? Mol sayısı verilen hacmin yirmi iki virgül dörde oranıdır. O halde altı virgül yetmiş iki litre oksijen gazı sıfır nokta üç mol demektir. sıfır nokta üç mol oksijen ile reaksiyona girecek alüminyum miktarı iki mol alüminyum bir buçuk mol oksijenle yandığına göre sıfır nokta üç mol oksijen sıfır nokta dört mol alüminyumla reaksiyona girecektir. Oluşan alüminyum oksit bileşiği sıfır nokta iki mol olacaktır. sıfır nokta iki mol alüminyum oksit oluştuğunda otuz dokuz nokta iki kilokalori ısı açığa çıkıyorsa bir mol alüminyum oksit oluştuğunda yüz doksan altı kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Isı açığa çıktığına göre tepkime egzotermiktir. Tepkimenin delta H değeri eksi yüz doksan altı kilokalori olacaktır. O halde alüminyum oksit katısının molar oluşum ısısı eksi yüz doksan altı kilokaloridir. Cevap D seçeneğidir.